Şimdi Beşiktaş'ın özüne dönmek mecburiyetinde.
Evet, benim söylediğim o.
Şimdi bu borç neden oluştu? Hocam,
Evet, evet.
Evet.
Beşiktaş'ın Gençler Birliği müsabakası oynanıyor.
Tamam.
16 tane yabancı futbolcusu var.
Ay maşallah.
Sahada 4 taneyle çıktı.
16 tane diyorsun Yemen abi, bu nasıl bir rakam ya?
Kulübede 3 tane, sahada 4 tane. Bak Akın, kulübede 3 tane, sahada 4 tane.
Ne yapacağız bu kadar?
Mevcut kadroda 16 tane. Say. Say hepsini.
Sevgili Ekşioğlu.
İşte Fink'i gönderiyoruz hocam.
Evet.
Evet.
Samsun'a gönderip parasını biz ödedik.
Evet.
Bak bak, çok önemli.
Dur söyleyeceğim.
Holosko'yu geçen sene Büyükşehir Belediye gönderildi.
Aynı şey. Değil mi?
Parasını biz ödedik. Şimdi Ordu Spor Başkanı'na kızıyorlar. Ordu Spor Başkanı transferler yaptı ve takımı da yerinde. Ordu Spor Başkanı diyor ki tamam ben yabancılarınızı alırım diyor. Siz yabancı kontenjanınızı açmanız açısından.
Evet, evet.
Ama diyor paralarını da siz vereceksiniz diyor. Şimdi Ordu 1 milyon 750 bin Holosko'ya verir mi?
Evet. Yani, yani.
1,5 milyon euro verir mi? Şimdi satacağım diyorsun sen. Quaresma'yı satacağım.
Evet.
Fernandez'i satacağım. Almeda'yı satacağım.
Kaç paraya satacak abi?
Ya şimdi Quaresma 4 milyon euro para alıyor. Nereye gidecek alacak bu parayı?
Aynen öyle abi. Aynen öyle abi. Aynen öyle abi.
Şimdi 2 milyon 750 bin euro, 3 milyon euro şey alıyor.
Alamaz.
Fernandez.
Evet.
Dışarı çıksak, Edirne'den dışarı çıksak kim verecek bana parayı?
500 bin vermez.
Yani bunlar yıllık ve 3 senede sözleşmesi var.
Kimse. Of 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 of.
Yani geliyoruz.
Sömürü ya. Sömürü.
Yani geliyoruz. Hepsini bırak. Holosko 1 milyon 800 milyon 1 milyon 800 bin euro alıyor.
Vay anasını ya. Yedekte.
Holosko yedekte değil hoca, oynatmak bile istemiyor.
Yedekte.
Ne fark etsin?
Ya.
Ve şu anda altyapıda çocukların maaşları ödenmiyor.
Vay anam, vay anam, vay anam, vay.
Yıllardır Beşiktaş'la takımdan başka kimse seyahat etmiyor değil mi?
Tabii.
Evet.
Yasaktı hocam.
Evet.
Biz yarın gidiyoruz takımdan, bütün 7 sülale gidiyoruz. Ailemizi, ailemizi adam başı işte veriyoruz.
Evet.
600'er 700 saat uçak parası veriyoruz.
Evet.
Niye? Takım gitsin de uçak parasını biz ödeyelim diye.
Ya.
Pardon. Ama altyapıda 2 aydır 3 aydır maaşlar alınmıyor.